Evet, İzmir'imizin meşhur boyozunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu boyozumuzun sadece açkı kısmı. Daha öncesinde hamurumuzu yoğurduk. Paletimizi yaptık. Boyozumuzu hazırladık. Hamurumuzu hazır hale getirdik ve şu an açmasını yapıyoruz. Ama yalnız sadece bununla da bitmiyor boyozumuz. Bundan sonra bir de fitilimizin kesimi var. Son nokta. Onu da yaptıktan sonra boyozumuz pişmeye, yemeğe hazır oluyor. Boyozumuzun malzemeleri su, un, tuz, katı yağ ve sıvı yağdan oluşuyor. Başka herhangi bir malzemesi yok. Evet, bu da boyozumuzun son aşaması, fitil kesimimiz.
Evet. Nasıl? İnşallah fitil kesin de en sonunda öldürmeden kesin. Ama iyi sakla, bugün kesin yarın.
Bir fitilden tam 10 tane boyoz çıkıyor. Tabi hamurun gramajını da ne kadar kestiğimiz önemli. Standart hamurumuz yağ ile beraber 60 gramdır. 600 gramdır. 60 gram olan da boyozumuzun adet olarak 60 grama tekamül etmesi.